Hepinize merhaba arkadaşlar, bu videoda sizlere RB Battles'a gelecek olan eşyaları göstereceğim. Event'in gelmesine 2 hafta falan kaldı ve büyük ihtimalle oyuncular yarışacak, yani ben, sen gibi, yani herkes yarışabilecek diye tahmin ediyorum. Bununla ilgili bilgiler var ve eşyalar falan geldi, onları sizlere göstereceğim. Şimdi ilk olarak burada 3 tane kılıcımız var. Bildiğiniz gibi bu event 3 kişi tarafından sunuluyor. Russo Plays, DJ, Monopoly ve ismini bilmiyorum, bu da Sabrina işte. Bu üç kanal sunuyor arkadaşlar bu şey ve bu üçüne özel kılıçlar yapılmış burada gördüğünüz gibi. Bakalım bunlar UGC mi? RB Battles'a bakın, direkt event eşyası bunlar. Hemen şuradan çıkalım tekrar. Burada gördüğünüz gibi 3 tane kılıcımız var. Hepsine teker teker bakalım. Bu mavi bir kılıç bu şekilde. Sonra burada yeşil olan var. Burada da Sabrina'nın işte. Ve burada gördüğünüz gibi 3 tane eşyamız var. İlk olarak bundan başlayalım. Bu çok güzel bir eşya. Umarım bu event olarak verilir. Umarım satılmaz. Bilmiyorum, event olarak verilebilir. Çünkü Ready One Player'dı sanırım ya da Ready Player One da olabilir. Yanlış söylüyorum. Ready Two Player, aynen Ready Two Player'dı sanırım. Ready Two Player'da gelecek olan bir event eşyası olabilir. Sonra burada gördüğünüz gibi böyle bir eşyamız daha var. Bilmiyorum, gelmeyebilir çünkü RB Battles'ın grubunda yapılmış ama olabilir yani, değişik şeyler olabilir. Sonra burada böyle bir tane çantamız var. Balta falan var bu şekilde. Ve burada böyle bir oklu yayımız var. Şurada okları falan var bu şekilde. Şimdi oyuna falan girip bakacağız. Hemen şuradan en son yapılan oyununa girelim arkadaşlar. 2020'de yapılan oyun. 6. ayın 6'sında yaptılar ve birkaç gün önce de oyunu güncellemişler. Hemen ben buradan girip bakıyorum. Hemen şuradan açılsın oyunumuz. 3 gün önce güncellemişler. Kasım'ın birinde güncellemişler arkadaşlar. Evet, şu anda oyuna girdim. Önceden baktığımda neler eksikti onları bulacağım. Şimdi burada 3 tane şey vardı. Bu yoktu. Bu 7. Annual Bloxy Award. Bu yoktu. Burada yoktu. Boştu burası. Sonra buralar bu şekildeydi. Şuradaki şey dönüşü bile güzel diyorduk. Keşke buraya geçilse, hile açıp <laughs> geçerdim de. Hileyi de bu hesapları açmıyorum. Hemen şuradan bakalım. Burada kıyafetler falan var zaten aynen. Ve hala bilgisayarın kasasının içinde miyiz onu merak ediyorum. Bakın şuradan ekranı yaklaştırıyorum. Bakın gördüğünüz gibi hala bilgisayar kasası içi ekran. Niye böyle bir şey yapmışlar onu hala anlamış değilim. Bir dakika, şuradan bunun dışarısı da var sanırım. Ne yazıyor şurada? Okuyamıyorum. Okunmaklı değil. Okuyamıyorum. Dışarıya bakacağım. Hemen şuradan bakalım. Çok yavaşız. Hemen şuradan ekranı yaklaştıralım. Evet, hala bilgisayar kasası içindeyiz. Şu şekilde gördüğünüz gibi.
Size eşyaları falan gösterdim, ben oyunu kapatayım şimdi. Bu şekilde yeni oyun burada olacak, yani 2.0'da olacak. Eşyalar bu şekilde arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Burada modellemeleri falan yapılmış. Bunları Roblox event olarak getirebilir. Gelmeyebilir ama kesin bilgi yok. Event olarak birkaç eşya daha gelir yakın zamanda, bu 3 eşya da geldim. Video bu kadar arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like abone olmayı unutmayın ve Discord sunucumuza da gelebilirsiniz. Hoşçakalın ve bay bay.